Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugünkü dersimizde arkadaşlar İhtiyar kitabının Bey bahsinin başındayız. Önceki derslerimizde bey'in lügat ve ıstılah manasından bahsetmiştik. Sonra bey akdinin inikat şartlarından bahsetmiştik ve rüknünden, mahallinden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde ilk defa el bey'u yen'akidu bil icab vel kabul diye metne başlıyoruz. Yani daha önceki iki dersimiz aslında İmam Mevsili'nin bey akdiyle alakalı mukaddimesiydi. Rüknundan, şartlarından bahsetmişti, mahallinden bahsetmişti. Şimdi ise bizzat Muhtar isimli metnin kendisine başlıyoruz ve metni şerh etmeye başlıyoruz. Burada çizginin üzerindeki kısım Muhtar'dır. Yani İmam Mevsili'nin yazmış olduğu Muhtar kitabı ki aslı Kuduri'ye dayanıyor. Yani Kuduri'nin mesailini biraz daha teknik ifadelerle ortaya koyan ve üzerine başka mesaillerde ekleyen, hatta kendi zamanının güncel meselelerine cevap veren fetevayı da ekleyen bir metin oluşturuyor İmam Mevsili. Sonrasında şu çizginin altındaki kısım olan şerhini oluşturuyor. Önceki iki dersimizde bu şerhin mukaddimesini okumuştuk. Şimdi metne başlıyoruz ve metni şerh etmeye başlıyoruz. Evet, metne baktığımızda el bey'u yen'akidu bil icab vel kabul bilafdayil mazi ke kavlihi bi'tu ve işteraytu ve kullu lafzin yedullu ala ma'nahuma. Okuyalım metnimizi. El bey'u, bey akdi, yen'akidu, inikat eder. Neyle? Bil icabi vel kabuli. İcap ve kabul ile inikat eder. Yani icap ve kabulden birisi ile değil. Hem icap hem kabul yapılıp bunlar birbirine şartlarına uygun şekilde irtibat ederlerse o zaman akdimiz inikat eder. Şimdi icap ve kabulün şartlarına geçiyor. Bilafdayil mazi. Hem icap hem de kabul mazi lafızla olmalı. İkisi de mazi lafızla olmalı. Neden mazi lafızla olmalı? Onu biraz sonra aşağıda şerhten okuyacağız. Ke kavlihi, mütebayianın yani alışverişin taraflarının şu kavilleri gibi. Bi'tu ve iştaraytu. Bi'tu gördüğünüz gibi fiil mazi, nefsi mütekellim vahde.
Bi'tu, ben bunu sattım. Yani bi'tuhu minke, bunu sana sattım. Bi'tu ifadesi fiili mazidir. Ve işteraytu, ben bunu senden satın aldım. Yani işteraytuhu minke, bunu senden satın aldım. Gördüğümüz gibi hem icap sigası hem de kabul sigası fiili mazi olmuştur. Ve küllü lafzin yedullu ala manahuma. Yani icap kabulle inikat ettiği gibi icap kabul manasında olan lafızlarla da inikat eder. Şimdi şerhimize dönelim. Burada gördüğünüz gibi yukarıda okuduğumuz metni tekrar veriyor ve şu kısmı şerh etmeye başlıyor. Metinde okuduğumuz gibi akdin icap ve kabulle inikat edeceğini, bunun şartının da mazi lafız olması gerektiğini söylemiştik. Ona da ke kavlihi bi'tu ve işteraytu diye misal getirmiştik. Neden fiili mazi sigasıyla olması gerekir? Bunun şer'i illetini veriyor. لِأَنَّهُ inşaun. Çünkü icap ve kabul akdin inşasıdır. İnşa demek olmayan bir şeyi ortaya koymak demektir. Yani ispat demektir. Akde baktığımızda akit bir şey alınıp satılmadan önce böyle bir akit var mı vukuda? Hayır, yok. Pazarlık olabilir, aralarında müzakere olabilir ama pazarlık ve müzakere akit değildir. Pazarlık ve müzakerenin sonucunda bir akit meydana gelmiştir. O zaman bu akit bir inşadır. Peki akit inşa ise, yani öncesinde olmayan bir kavli tasarrufu vücuda getirmekse bu inşanın nasıl olması gerektiğini, keyfiyetini kim belirler? Onu bize ifade edecek. Ve şer'u kad i'tebera'l ihbara inşa'en fi cemi'il ukud. Şer'i şerif ihbari lafızlara inşa olarak itibar etmiştir. Fi cemi'il ukud, bütün akitlerde. Yani bey akdi bir tasarrufun inşası ise ve bu bey akdi şer'i bir tasarrufsa, bu şer'i tasarrufun inşasında hangi sigaların kullanılacağını şer'i şerif belirler. Şer'i dil olan Arap lügatına baktığımızda lügat içerisinde farklı sigalar var. Fiili mazi var, fiili muzari var, istikbal sigası var, istifham sigası var. Bunların içerisinden hangisi inşa için kullanılabilir? Bunu kim belirleyecek? Şer'i şerif belirleyecek. Ve şer'u kad i'tebera'l ihbara, ihbari sigaya itibar etmiştir. İnşaen inşa diye itibar etmiştir. Nerede? Fi cemi'il ukud, bütün akitlerde. Yani kitap ve sünnete baktığımızda innallâhe, şüphesiz Allah iştara, satın aldı. Ve şeravhü. Gördüğünüz gibi buralarda siga hep fiili mazi gelmiştir. O zaman feyenakidu bihi, şer'i şerifin belirlediği fiili mazi sigasıyla ancak akit inikad eder. Ve li'ennel madi, artı akli olarak baktığımızda mazi sigası icabun ve kat'un, İcap ve kat'iyet ifade eder. Vel mustakbel, istikbal sigası ise aidetun, vaattır. Gelecek, satacak, satacağım, ben bunu sana satacağım. Gördüğünüz gibi satacağım ifadesi eşteri, satın alacağım. Ebi'u, satacağım veya seebi'u, bunu sana yakında satacağım. Seeşteri, bunu senden yakında satın alacağım gibi sigalar vaattir. Ev emrun veya bi'ni, bunu benden satın al, emirdir. Ve tevkilun veyahut da bi' bunu al götür pazarda sat, tevkildir, yani vekalet vermedir. O zaman bu mustakbel, emir, tevkil ve mazi sigaları içerisinden hangisi inşaya daha uygundur? Tabii ki icap ve katı. Yani bir şeyin katiyetini ifade eden, vücuda geldiğini ifade eden mazi sigası inşa için kullanmaya daha uygun olandır. Şimdi Arap lügatında bulunan mazi, muzari, istikbal sigalarından hangisinin bey akdinin inikadı için şart olduğunu, hangisiyle olup hangisiyle olmayacağını bir şemayla göreceğiz. Yalnız bu şemaya geçmeden önce icap ve kabulün manasıyla alakalı bir şemamız var. Onu görelim. Önce icap ve kabul nedir? Onu tam yerleştirip, netleştirip ondan sonra konuşalım. Manel icab vel kabul. Şimdi el icab evvelu kelamin yasturu min ahadil akideyn. Akideyinden ilk sudur eden, ilk meydana gelen kelam icaptır. Bu ister bi'tu olsun, ister işteraytu olsun, fark etmez. Yani ister önce bayi icapta bulunsun, isterse müşteri önce icapta bulunsun, fark etmez. Li ecli inşa'it tasarruf. İcap tasarrufun inşası içindir. Yani olmayan bir tasarrufu vuku'a getirmek, ortaya koymak, ispat etmek içindir. Ve bihi yucibu. Bu sigayla icap yapılır. Yani ilk teklif, İlk irade beyanı, satıyorum veya alıyorum, sattım veyahut da aldım şeklindeki ilk icap yapılır ve yethbütü tasarruf, artık kavli tasarruf sabit olur. Tabii ki kavli tasarrufun icap tarafı. Şimdi icap meydana geldikten sonra thani kelamin yasturu min ahadil akideyn, akideyinden sudur eden, meydana gelen ikinci kelam el kabulü kabuldür. O zaman kabulün meydana gelmesi için önce ne olması lazım? İcap olması lazım. Yani kabul ikinci kelamdır. Aynı şekilde bu ikinci kelam aldım veya sattım olabilir. Yani bayiden veyahut da müşteriden sudur edebilir. Li ecli inşa'it tasarruf. Gördüğünüz gibi kabul de inşanın tasarrufu içindir. Burada icap da li ecli inşa'it tasarruf idi. Kabul de li ecli inşa'it tasarruftur. Yani burada da kabul iradesini ortaya koyuyor. Yani malın ikinci olarak söylenen sattım veya aldım iradesini ortaya koyuyor. Ve bihi, kabul ile yetimmul akdu. Akit tamamlanır. Yani icaptan sonra kabul gelir ve şartlarına uygun bir şekilde birbirine irtibat ederse akit otomatikmen hükmünü verir ve mülkiyet intikali gerçekleşir demektir. Şimdi akit sigalarına gelelim. El-icabu vel kabul bi sigatil madi veyahut da bi sigatil mudari veya bi sigatil istikbal, bi sigatil istifham, bi sigatil emir, bi kulli lafzin yedullu ala manahuma, yani icap kabul manasında olan herhangi bir lafız ve bir taati. Şimdi bi sigatil madi yen'akidu bidunin niyye. Herhangi bir niyet söz konusu olmadan inikat eder. Yani mazi sigasını kullandığımızda herhangi bir şeye niyet etmeye, yani almaya veya satmaya, filhal temlik temellüke niyet etmeye ihtiyacımız yoktur. Ne gibi? Bi'tu, ben bunu sattım veyahut da işteraytu, ben bunu satın aldım şeklinde. El mudari, muzari sigası ki sarf dersinden hatırlarsak hem hale hem istikbale ihtimali vardır. İstikbale ihtimali inşaya muhaliftir çünkü vaat manasındadır demiştik. Hale ihtimali ise maziye yakındır. Mazi manasındadır yani. Çünkü akit zaten filhal temlük temellük demektir. Muzari'nin hal kısmı filhal temlük temellük manasına uygundur. O zaman yen'akidu ma'an niyye. Muzari sigası niyetle beraber inikad eder. Yani hale niyetle beraber inikad eder. Muzari sigası. Ne gibi? Ebi'u gibi. Şimdi ebi'u dediğimizde bunu satıyorum veyahut da satacağım. İkisine de ihtimali var. Niyet olmazsa o zaman birini tercih ettirecek muraccih yoktur elimizde. Akit batıl olur. Ama niyet olup hale niyetse o zaman filhal temlük temellük manasına gelir ve icap kabul gerçekleşir. Ama ebi'u diyen kişi ben istikbale niyet ettim, yani bir vaada niyet ettim derse akit batıl olur. El istikbal. İstikbal sigası derken muzarinin içerisindeki istikbal ihtimalini kastetmiyoruz. Bizzat istikbale ait olan, bizzat istikbal sigası olanları kastediyoruz. O da ne gibi? Mesela se'ebi'u, işte sin, sevfe, len gibi istikbal edatı dahil olunca burada niyete ihtiyaç yoktur. La yenakidu. Akit inikat etmez. Hatta hale niyet etse bile inikat etmez. Çünkü niyet asla hilaf-ı zahir olmamalıdır. Yani se'ebi'u dediğimiz zaman lafzın zahiri istikbale delalet ederken sen hilaf-ı zahir olarak hale niyet ettim dersen bu kadaen kabul edilmez. El istifham. Diğer bir sigamız istifhamdır. Mesela etebi'u minni. Bunu bana satar mısın? E eşteri minni. Bunu benden satın alır mısın şeklindeki bir icap veya kabul la yenakidu. İnikat etmez. Çünkü istifham da bir şeyin sorusudur. İnşa manasına gelmez fıkıh itibariyle. Çünkü fıkıhta inşa Biraz önce söylediğimiz gibi ispat manası olması gerekiyordu. İstifhamda ise ispat manası yoktur. El emru. Emir de yine inşa manasında değildir. La yenakidu. İnikat etmez. Çünkü bir şeyin satmasına veya satın alınmasına dair bir irade beyanı değildir. Tam tersi bir şeyin satılmasını veya alınmasını talep etmektir. Talep asla inşa manasında olmaz. Bi'ni işteri minni gibi. Yani bi'ni bunu bana sat. İşteri minni bunu benden satın al. Bunlarla akit inikat etmez. Bi külli lafzin yedullu ala manahuma. Yani icap kabul manasında olan lafızlar. Yenakidu. Bunlarla inikat eder. Mesela a'taytüke bikeda. A'taytüke hu yani. Ben bunu sana veriyorum. Neyin mukabilinde? Bikeda şu kadar dirhem mukabilinde. Bu buradaki ataytu bi'tu manasındadır. El ibretu fil ukud lil maani la lil elfaz. Bu kaideye binaen biz burada manaya itibar ediyoruz ve manasını da bi'tu manasında kabul ediyoruz. Veyahut husu bikeda. Şunu benden şu kadar dirhem mukabilinde al. Gördüğünüz gibi huz bir emirdir. Biraz önce emir sigasıyla inikat etmeyeceğini söylemiştik. Ama burada huzhü yani bunu al ile akdin olacağını söylüyoruz. Burada bitarikil iktida caizdir. Ne demek? Bunu al demek, bunu satın al demek değildir. Yani bi'ni veya işteri minni dediğimizde bunu benden satın al, bunu bana sat, bizzat alış ve satışın emridir. Ama huz, bunu al. Şimdi neye binaen al diyorsun? Demek ki öncesinde bi'tu huzhu var. Yani bunu sana sattım demektir. O zaman bitarikil iktiza, huzhunun evvelinde bi'tu huzhu bikeda demektir. Yani iktizaen bu da icap kabul manasındadır. Mellektüke bikeda, bunu sana temlik ettim şu kadar para mukabilinde demek de yine icap manasına gelmektedir. Bittaati, son olarak taati yani el ahzu vel i'ta, almak ve vermek. Herhangi bir kavli tasarruf olmadan bir malı veriyorsun, onun karşısında da bedelini karşı taraftan alıyorsun. Herhangi bir ne müşteriden ne bayiden icap kabul lafızları yok. Buna taati diyoruz. Taati ile caiz midir? Evet, Hanefi mezhebine göre taati ile alışveriş yapmak caizdir. Genellikle marketlerde de böyle olur. Ekmeği alırsın, parasını bırakırsın, çıkarsın. Yenakidu, bunun hükmü münakit olmasıdır. Yani taati ile icap kabul olur. Buradaki taati almak ve vermek icap ve kabulün yerine, yani aldım ve sattım kavillerinin yerine kaimdir. Şimdi tekrar metnimize dönersek burada da gördüğünüz gibi ve li'ennel mazi, Mazi sigası icabun ve katun, icap ve katiyet ifade eder. Yani ispat ve katiyet ifade eder. Ondan dolayı inikat eder. Vel mustakbel, mustakbel sigası ister se'ebi'u gibi bizatihi mustakbel veyahut da muzarinin içerisindeki istikbal aydetun vaattır. Ev emrun veyahut da emirdir ve tevkilun aynı zamanda emir, tevkil demektir. Bunu benim adıma sat manasındadır. Bunlarla akit inikat etmez. Felihâzâ inakede bil mâdi. Bundan dolayı sadece icap ve kat manasında olan mazi sigasıyla alışveriş inikat eder diyoruz. Şimdi metinde geçen ve küllü laftin yedullu ala ma'nahuma, herhangi bir lafız ki icap ve kabul manasındadır. Onlarla da akit olur. Burayı şerh edeceğiz. Ke kavlihi, bayi ve müşterinin şu kavli gibi a'taytuke bikeza ev hudhu bikeza ev mellektüke bikeza. Şemada bunları anlatmıştık. Fekale, karşı taraf ahastu, ben de aldım. Ev kabiltu, ben de kabul ettim. Ev radiytu veyahut da bu akte razı oldum. Ev amdaytu veyahut da bu akte imza verdim. Yani imzamı atıyorum şeklinde. لِأَنَّهُ يَدُلُّ عَلَى مَعْنَى الْكَبُولِ وَالرِّضَى. Buradaki lafızların hepsi kabule ve rızaya delalet eder. Zaten icap ve kabulden maksat da onun rızaya delalet etmesidir. O zaman rızaya delalet eden her şey icap ve kabule delalet eden demektir. Vel ibretu lil maani, yani el ibretu fil ukud lil maani la lil elfaz demektir. Akitlerde itibar manayadır, lafza değil. Ve kezalike lev kâlel müşteri işteraytu bikeza. Bunu senden şu kadara satın aldım. Kâlel bayi radîtu ev amdaytu ev ecestu dese bunların hepsiyle de akit olur. Lima zekerna, geride zikrettiğimiz gibi, yani li'ennehu yedullu ala ma'nel kabul ve rıza. Bunların hepsi kabule ve rızaya delalet ediyor. Evet, bugünkü dersimizde bu kadarla iktifa edelim. Bugün icap kabul nedir? İcap ve kabul birbirine hangi lafızlarla terettüp eder? Hangi sigalarla icap ve kabul gerçekleşir? Hangi sigalarla gerçekleşmez? Bunu görmüş olduk. Bir dahaki dersimizde de icap ve kabulün birbirine irtibatının şartlarını göreceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.